Evet arkadaşlar, bu dersimizde gelişim, kalıtım ve çevrenin ortak etkileşiminin ürünüdür ilkesine değineceğiz. Peki bu ilkeye göre gelişimin hangi alanına bakarsak bakalım, ister fiziksel gelişim, ister kişilik gelişimi, ister ahlak gelişim, bütün gelişim alanlarında hem kalıtımın hem de çevrenin etkisini mutlaka görürüz. Yani hiçbir gelişim alanı sadece kalıtımın veya sadece çevrenin etkisiyle oluşmuş bir gelişim alanı değildir. Biz hangi alana bakarsak bakalım az veya çok ama mutlaka hem kalıtımın etkili olduğunu hem de çevrenin etkili olduğunu görürüz. Bu ilke de bize bunu söylemeye çalışıyor ve diyor ki gelişim sürecinde hangi beceriye bakarsanız bakın hem kalıtımın hem de çevrenin izlerini görürsünüz. Mutlaka kalıtım ve çevrenin her ikisi de elimize attığımız her yerde, gelişimin her noktasında mutlaka etkilidir diyor. O halde bu ilkeyle ilgili karşımıza gelebilecek dört tane soru kalıbı var. Bunları tek tek analiz edeceğiz ama önce şunu söyleyelim. Herhangi bir gelişim alanında hem kalıtımın hem de çevrenin etkili olduğunu söylemiştik. Yalnız bazı alanlarda kalıtım daha baskınken bazı alanlarda çevrenin daha baskın olduğunu görebiliriz. Ama az veya çok sonuçta ikisi de tüm gelişim alanlarında mutlaka etkisini hissettirir. Örneğin fiziksel gelişim alanını ele aldığımız zaman bu gelişim alanında çevreye oranla kalıtımın çok daha baskın olduğunu görürüz. Ve fiziksel gelişim alanı hem kalıtımın hem de çevrenin etki ettiği bir alan olsa da kalıtımın çevreye oranla çok daha baskın olduğu ve etkisini çok daha fazla hissettirdiği bir gelişim alanıdır. Bu yüzden çevrenin daha az etki etmesi fiziksel gelişimde daha az değişimlerin görüldüğünün de bir göstergesidir. Ancak aynı durumu ahlak gelişimi için değerlendirecek olursak, ahlak gelişimi, sosyal gelişim veya kişilik gelişimi gibi alanlarda ise kalıtıma oranla çevrenin daha baskın olduğunu ve çevre etkisinin daha fazla olduğunu görürsünüz. Ancak az önce de belirttiğimiz gibi ister fiziksel gelişimi, ister kişilik gelişimini, isterseniz ahlak gelişimini, hangi gelişim alanını ele alırsanız alın hem kalıtımın hem de çevrenin ikisinin de mutlaka etkili olduğunu görürsünüz. Bu arada gelişim alanları içerisinde kalıtımın çevreye oranla en baskın olduğu gelişim alanı fiziksel gelişimdir. Dolayısıyla çevrenin diğer alanlara oranla daha az etki ediyor olması dünyanın farklı bölgelerine gittiğimizde çevresel etkenler değişikliğe uğrasa da bu değişimden en az etkilenen gelişim alanının yine fiziksel gelişim olduğunu gösterecektir. Peki dört farklı soru kalıbı var demiştik. Bunlardan birincisi, Arkadaşlar, bir soruda kalıtım ve çevre gibi iki unsurdan birinin yeterli olmayışı hedefe ulaşamadığımızı gösterir. Örneğin herhangi bir beceriyi kazandırmak istediğimizde veya bir şeyleri öğretmek istediğimizde kalıtım veya çevreden herhangi birinin eksik olduğuna değinilir ve bu yüzden öğretmeyi başaramadık veya birey bu eksikliğin yüzünden beceriyi kazanamadı derlerse size hangi ilkenin önemi vurgulanmıştır sorusunu getirirler. Peki az önce de belirttiğimiz gibi biz bir beceriyi kazanmak veya herhangi bir alanda gelişim kaydedebilmek için hem kalıtıma hem de çevreye ihtiyaç duyarız. Eğer bunlardan birinden biri eksik olursa kalıtım varken çevre ya da çevre varken kalıtım eksik olduğunda istenilen hedefe ulaşamadığımızı ve beceriyi maalesef kazanamadığımızı görürüz. Ve sorularda da bize tam olarak bu noktayı vurgularlar. Eğer bize yöneltilen bir soruda kalıtım ya da çevre gibi iki unsurdan herhangi birinin olmayışı maalesef beceriyi öğretmemize engel oldu şeklinde bir açıklama görürseniz hangi ilkenin önemi vurgulanmıştır diye sorulduğunda vereceğiniz cevap aynen şu olmalı. Gelişim hem kalıtımın hem de çevrenin etkileşimiyle meydana gelir. Birinden biri eksik olduğunda bu işi başaramayız demeliyiz. Örneğin öğrenmenin meydana gelmesi için daha önceki derslerde hem bireyin yeterli olgunluğa erişmesi gerektiğini hem de öğrenme çabasına yani yaşantısına göster, yaşantı göstermesi gerektiğini söylemiştik. Peki olgunlaşma yeterli düzeyde olmasına rağmen eğer birey gerekli yaşantıyı göstermediyse kalıtımla ilgili unsurlar yeterli düzeyde olduğu halde çevreyle ilgili şartlar yerine getirilmediği için birey öğrenmeyi gerçekleştiremez. Bu yüzden olgunlaşma ve yaşantı öğrenmeyi sağlayacak iki önemli koşuldur. Belirttiğimiz bu örnekte olgunlaşma kalıtımı, yaşantı ise çevreyi temsil etmektedir. Eğer olgunlaşma yeterli düzeyde olduğu halde yaşantı gösterilmediği için ya da birey yaşantı sergilediği halde olgunlaşması yeterli düzeyde olmadığı için öğrenemediğine dair bir vurgu görmüşseniz burada bize belirtilmeye çalışılan asıl etken kalıtım ve çevre gibi iki unsurdan herhangi biri eksik olduğunda veya herhangi birine ait şartlar yeterli düzeye gelmediğinde maalesef hedefe ulaşamadığımız vurgulanır. Ve bu ifade bize kalıtım ve çevre birlikte olmalı ilkesinin önemini bir kez daha vurgulamış olur. Farklı bir örnekte ele alacak olursak rehberlik dersinde de göreceksiniz arkadaşlar. İnsanlar yetenekleri doğumla beraber getirir. Ama herkes doğumla getirdiği bu yeteneği sonradan çevre aracılığıyla aldığı destekle ve eğitimle geliştirir. Örneğin Annesi ve babası ressam olan bir çocuk yine de iyi bir eğitim almadığı sürece ileride iyi bir ressam olamaz ifadesi hangi ilkenin önemini vurgulamıştır diye soracak. Peki bu ifadede annesi ve babası ressam olan bir çocuğun ifadesi aslında şunu anlatmaya çalışır. Annesinden ve babasından zaten bu yeteneğe sahip olan çocuk demeye çalışır. Ancak diyor ki sorunun devamında yeterli düzeyde eğitim almadığı müddetçe, eğitim görmediği müddetçe yine de ressam olamaz. Burada eğitim görmesinden kastedilen ifade ise bireyin çevreyle destekleniyor olmasıdır. Bu ifade anne ve baba ressam olsa da çocuk iyi bir eğitim almadığı sürece ileride iyi bir ressam olamaz cümlesi kalıtımla ilgili etkenlerin yeterli olmasına rağmen çevreyle desteklenme olmadığı sürece, yani kalıtım olsa dahi çevre olmadığı sürece biz bu hedefe ulaşamayız demek. Ve yine hangi ilkenin önemi vurgulanmış? Kalıtım ve çevre birlikte olmalı ilkesine vurgu yapılmıştır. Bir diğer örnekte ise bir çocuğa istediğiniz kadar enstrüman çalma eğitim verin. İstediğiniz kadar müzisyen olması için eğitim verin. Ama eğer bu çocuğun beraberinde getirdiği bir yetenek yoksa doğumla yeteneğe sahip olmayan bir çocuğa istediğiniz kadar eğitim verin, yine de ileride iyi bir müzisyen olmasını bekleyemezsiniz. Bu ifadede ise az önceki örneğin tam tersine çevreyle ilgili şartlar yerine getirildiği halde çocuğun doğumla beraberinde getirmediği yetenekler yüzünden öğrenemediği vurgulanır. O halde çevreyle ilgili unsurlar yerine getirilmiş olsa bile kalıtımla ilgili şartlar yerine gelmediği için istenilen hedefe ulaşamadığı vurgulanmıştır. Ve böyle bir soruda da hangi ilkenin önemi vurgulanmıştır dendiğinde cevabınız yine kalıtım ve çevre etkileşimi olmalı. O halde birinci soru kalıbında neye değindik arkadaşlar? Kalıtım ve çevre gibi iki önemli koşuldan herhangi biri olmadığında hedefe ulaşamadığımız söylenirse hangi ilkenin önemi vurgulanmıştır sorusunun cevabı kalıtım ve çevrenin ortak etkileşimi ilkesi olmalı. Peki ikinci soruda ise bize şu ifadeyi vurgulayacaklar. Kalıtım veya çevre gibi iki önemli koşuldan birisinin göz ardı edildiğini vurgulayacaklar ve bu göz ardı ediş hangi ilkeye aykırıdır diye soracaklar. Örneğin öğrenme dersinde de gördüğünüz üzere davranışçı kurama göre insan beyni doğuştan boş bir levhadır. Yani herkes doğarken boş gelir. Kimse doğarken beraberinde hiçbir şey getirmez. Ve kazandığı her şey doğumdan sonra çevre ve pekiştireç aracılığıyla kazanılan şeylerdir. Dolayısıyla davranışçı kuram ve John Locke'un bu görüşü, yani insan beyni doğuştan boş bir levhadır görüşü maalesef kalıtımı göz ardı eden ve sadece çevresel etkenleri göz önüne alan bir anlayıştır. Ve bu düşünce hangi gelişim ilkesine ters düşer sorusu sorulduğunda vereceğimiz cevap şudur.
Gelişim hem kalıtımın hem de çevrenin etkisiyle olur diyen bu ilkeye ters düşen bir görüştür. Veya bir diğer örneği göz önüne aldığımızda arkadaşlar nativist kuram, dil gelişiminde göreceksiniz. Nativist kuram dil gelişimi sürecinde sadece kalıtsal unsurların üzerinde durmuştur. Ve dil gelişimini sadece kalıtsal unsurların etkilediği yönünde görüş bildirmiştir. Çevre etkisini ve çevreden alınabilecek herhangi bir desteği göz ardı edip sadece kalıtsal yani biyolojik unsurların üzerine yoğunlaşması hangi ilkeye aykırılık gösterir diye sorduğunda yine vereceğiniz cevap kalıtım ve çevrenin birlikte etkileşime geçmesi ilkesine ters düşer olmalı. Peki son örnek, Hindistan bölgesinde yıllar öncesinde görülmüş bir anlayışa göre kast sistemi vardı. Ve kast anlayışına göre halk Brahmanlar, Ksatriyalar, Vaisyalar, Sudralar ve Paryalar olmak üzere sınıflara ayrılmıştı. Ya da bir diğer ifadeyle bilginler, askerler, esnaflar, işçi ve köleler, bir de dışlananlar, hor görülenler şeklinde sınıflara ayrılmıştı. Ve bu anlayışa göre hiçbir kast başka bir kastla evlilik yapamazdı. Dolayısıyla bilginin çocuğu bilgin, kölenin çocuğu köle, askerin çocuğu da asker olurdu. Peki bu zihniyete göre ve bu sisteme göre bir insanın ileride ne olacağını hangi anne ve babadan doğduğu belirliyor. Ve sadece kalıtımsal unsurlar göz önüne alınıyor. Ancak sonrasında aldığı bir eğitimle bir kölenin aslında bilgin olabileceği ihtimali göz ardı ediliyor. Peki aynı şekilde bakacak olursak sadece kalıtımsal unsurların göz önüne alındığı ama çevresel etkenlerin göz ardı edildiği bu anlayışta kalıtım ve çevrenin birlikte etkileşimi ilkesine ters düşmektedir. Bu da ikinci soru kalıbımızda arkadaşlar. O halde şu ana kadar iki tane soru kalıbına değindik. Bunlardan birisi kalıtım ya da çevre gibi herhangi bir unsurdan bir tanesi olmadığında hedefe ulaşamayız vurgusu. Bir diğerinde ise bu iki unsurdan birinin göz ardı edildiğini görürüz. Hangi ilkenin önemi vurgulanmıştır veya hangi ilke göz ardı edilmiştir sorularıyla karşı karşıya kalabiliriz. Peki üçüncü soru kalıbını ele alacak olursak arkadaşlar gelişim sürecinde hangi gelişim alanını ele alırsanız alın, fiziksel gelişim, bilişsel gelişim ve dil gelişimi gibi bütün alanlarda bizim en iyi ve en kötü ihtimalle ne olabileceğimizin sınırlarını kalıtım belirler. Yani kapasiteyi belirleyen, alt ve üst sınırları belirleyen en kötü ihtimalle ne olabiliriz, en iyi ihtimalle ne olabiliriz? Bunun sınırlarını belirleyen unsur kalıtımdır.
Ancak çevre ise biz bu iki sınırın arasında nerede kalacağız veya biz bu kapasitenin ne kadarını kullanabileceğiz ve ne olabileceğimizi ne yapar arkadaşlar? Belirler. O halde fiziksel gelişim açısından örneğin boyca uzamanın alt ve üst sınırlarını kalıtım belirler. Yani benim en iyi ihtimalle bir yetmiş, en kötü ihtimalle bir altmış olacağımı kalıtım belirler. Ama bir altmış ile bir yetmiş arasında hangi sınırda kalacağımı belirleyen ise benim yaşadığım bölgenin iklimi, beslenme alışkanlığım ve geçirdiğim hastalıklar, yani çevresel etkenler olacaktır. O halde gelişim sürecinde kapasiteyi belirleyen unsur kalıtımken kapasitenin ne kadarını belirleyeceğimize ise arkadaşlar çevre karar verir. Ya da gelişimin alt ve üst sınırlarını belirleyen unsur kalıtımken bizim bu iki sınırın arasında nerede değer alacağımızı belirleyen ise çevredir. Ve son bir ifade daha, en kötü ve en iyi ihtimalle ne olabileceğimize kalıtım ama şu anki mevcut durumda ne olduğumuza ise çevre karar verir. Bu da üçüncü soru kalıbımızdı. Ve bu ilkeyle ilgili karşımıza gelebilecek en son soru tarzı da şu arkadaşlar. İleride de göreceğiz. Tek yumurta ve çift yumurta ikizlerine dikkat etmeniz gerekiyor. Tek yumurta ikizleri farklı yerlerde yetiştirilmelerine rağmen hala aynı özellikleri sergiliyorsa bu neyin etkisidir diye sorabilir? Kalıtımın. Ama tek yumurta ikizleri olmalarına rağmen farklı bölgelerde yetiştikleri için bazı özelliklerinde farklılıkların görülmesi neyin etkisidir diye sorulduğunda ise cevabınız çevre etkisi olmalı. Peki bununla ilgili iki bin on bir yılında çıkmış bir K P S S sorusu vardı. Yalnız bu soruyu çözebilmek için ölçme değerlendirme dersinde gördüğünüz korelasyon değerleri hakkında da bilgi sahibi olmamız gerekiyordu arkadaşlar. Soruda da gördüğümüz üzere tek yumurta ve çift yumurta ikizlerine ilişkin bilişsel gelişim düzeyleri açısından bir araştırma yapılmış. Ve ikizlerin bir çiftini aynı yerde, diğer çiftini ise farklı yerlerde büyütmüşler. Ve yıllar sonra yapılan araştırmaya göre tek yumurta ikizi olan ve bir çifti aynı yerde, diğer çifti farklı yerde büyüyen bu ikizlerin zeka testine tabi tutulduğunda aldıkları puanların korelasyonu aynı yerde yetişen ikizlerde sıfır nokta yetmiş yedi, farklı yerlerde yetişen ikizlerde ise sıfır nokta yetmiş altı çıkmış. Aynısı çift yumurta ikizlerine uygulandığında ise aynı yerde büyüyen çift yumurta ikizi kardeşlerin korelasyon değerleri sıfır nokta elli dört, Ama farklı yerde büyüyen ikizlerin korelasyon değerleri ise sıfır nokta elli iki bulunmuş. Bize sorduğu soru ise şu. Rakamsal verilerin bu şekilde elde edilmesi gelişim sürecinde kalıtımın mı yoksa çevrenin mi daha etkili olduğunu sormuş arkadaşlar. Peki bizim burada anlayacağımız ifade şu. Korelasyon değerleri bire yaklaştığında benzerliğin arttığını ama sıfıra yaklaştığında ise benzerliğin azaldığını gösterir. Peki rakamlara bir kez daha göz attığımızda şunu görüyoruz. Tek yumurta ikizlerinin farklı yerde büyüyenlerinin birbirlerine olan benzerlik düzeyi neredeyse aynı yerde büyüyen iki kardeşin benzerliğine eşit. Aynı yerde büyüyenler sıfır nokta yetmiş yedi, farklı yerde büyüyenler ise sıfır nokta yetmiş altı. Çift yumurta ikizlerine baktığımızda ise yine aynı şekilde farklı yerde büyüyen ikizlerin arasındaki benzerlik düzeyi neredeyse aynı yerde büyüyen ikizlerin benzerlik düzeyine eşit. Bu durum bize şunu gösterir. Biz demek ki bu ikiz kardeşleri farklı yerlerde büyüsek, farklı çevresel koşullara tabi tutsak da aralarındaki benzerlik hala neredeyse aynı yerde büyüyen ikiz kardeşlerin benzerlik düzeyine eşitse, demek ki çevreyi değiştirmek bu süreç üzerinde çok da fazla bir değişim yaratmamış. O halde neyin daha baskın olduğunu görürüz bu soruya göre? Kalıtımın. Ama neyin daha az etki ettiğini görürüz arkadaşlar? Yine çevrenin. O halde unutmayalım, tek yumurta ikizi olmama rağmen farklı yerlere götürüldüğümde değişime uğrayan ve aramızda farklılıklar görebildiğimiz bazı özelliklerimiz varsa, dini görüşler, siyasi görüşler, felsefi anlayışlar, kullanılan dil ve inançlar, bunlar değişebilir ve bunlar çevre etkisidir. Ancak yürüyüş tarzı, jest ve mimik hareketleri, boy uzunluğu, ten rengi, bunlar ise kalıtsal unsurlardır ve bunlarda çok büyük değişimler ne yapamayız arkadaşlar? Göremeyiz. Aynı soruyu bize daha farklı bir şekilde getirecek olurlarsa şuna dikkat etmemiz lazım. Yine korelasyon değerleri verebilirler. Ve derler ki korelasyon değerleri bu şekilde ise biz neyi araştırmış veya neyi araştırmamış olabiliriz şeklinde bir soruyla karşı karşıya kalabiliriz. Bizim dikkat etmemiz gereken nokta şu arkadaşlar. Aynı yerde büyüyenlerle farklı yerde büyüyenlerin korelasyon değerleri birbirine hemen hemen eşitse çevreyi değiştirmek demek ki çok büyük bir etki yaratmamış. O halde biz çevrenin daha fazla etki ettiği durumları değil de çevrenin daha az etki ettiği durumları araştırmışız. O halde bizim araştırdığımız konular dini görüşler, siyasi görüşler, kullanılan dil ve ahlak gelişimi gibi konuların olma ihtimali düşüktür.
Ama eğer bize korelasyon değerleri aynı yerde büyüyenlerde bire yakın ama farklı yerde büyüyen ikizlerde sıfıra yakın çıkmışsa, bu çevresel etkenler değişime uğradığında benzerliğin de bir hayli azaldığını gösterir. O halde bizim araştırdığımız konu çevrenin fazlasıyla etki ettiği ve değişim yaratabildiği bir konudur. O zaman bizim araştırdığımız konu asla kalıtsal unsurların baskın olduğu yürüyüş tarzı, mimik hareketleri ve mizacı olamaz. Tam aksine dini görüşleri, siyasi görüşleri ve ahlaki yapıları olabilir. Arkadaşlar önümüzdeki derste gelişimde belli yönelimler vardır ilkesiyle birlikte olacağız.